Efendim İYİ Parti'de 14 Mayıs'ta yapılacak olan 28. dönem milletvekili seçimleri aday listesini Yüksek Seçim Kurulu'na biliyorsunuz teslim etti. Bugün son gündü. Teslim edilen listelerde kimlerin isimleri var? Gelin bir ona bakalım şimdi.
Demokrasimiz, milletimiz ve partimiz açısından hayırlı olmasını diliyoruz. Listelerimizi teslim ettik. 14 Mayıs için İYİ Parti olarak ve Millet İttifakı olarak Müstakbel Cumhurbaşkanımız, Millet İttifakımızın Cumhurbaşkanı noktasında hem de Millet İttifakı ve İYİ Partimiz adına hayırlara vesile olmasını diliyoruz.
AK Parti'de belediye başkanlığı, milletvekilliği ve bakanlık yapan Ahmet Eşref Fakıbaba Ankara 1. Bölge 2. sıradan, Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce Türkeş Adana 1. sıradan aday oldu. Eski milli futbolcular Gökhan Zan ve Ünal Kahraman da Konya ve Hatay'dan aday oldu.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz Sayın Kaptan.
AK Parti'den istifa ettikten sonra Saadet Partisi'ne geçip aday olduğu Ordu Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kaybeden eski İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin yeniden siyasete adım attı. Şahin, İYİ Parti listelerinden Ordu 1. sıradan milletvekili adayı oldu. İYİ Parti, Adıyaman, Çorum, Erzincan, Hakkari, Rize, Van, Batman, Bartın ve Düzce'de aday göstermedi. Buğra Kavuncu İstanbul 2. Bölge 1. sıra, Kürşat Zorlu Ankara 2. Bölge 2. sıra, Turhan Çömez Balıkesir 1. sıradan aday gösterildi. Son grup toplantısında parti rozeti takılan Lütfullah Kayalar Yozgat 1. sıra, Erhan Usta Samsun 1. sıra, Burhanettin Kocamaz Mersin 1. sıradan aday oldu.